Merhaba çocuklar. Sizinle önceki derslerde öğrendiğimiz harflerin kelimelerini okuyacağız şimdi. İlk olarak B, F kelimesini yazmakla başlayalım. B harfimiz burada. B, üstün harekesini koyalım. F, üç noktalı peltek F harfimiz. Üstün koyduk mu? Hadi beraber okuyalım. B, F. Çok güzel. Bozalım, bozalım, bozalım. Yeni kelimemiz Sü, B. Sü, B. Peltek S harfimizi bulalım. En başa koyduk. Sü. Dudaklarım öne doğru gidiyor. O zaman ötremizi koyuyoruz. B. Tek noktalı B harfimizi koyduk. Ve bir de üstün harekesini koyduk mu? Hadi hep beraber okuyalım. Sü, B. Sü, B. Çok güzel. Bozalım, bozalım, bozalım. Yeni kelimemiz E, B, T. E harfimiz. Üstününü koyalım. B harfimiz. Tek noktalı. Üstününü koyalım. Tü. T harfimiz. Hangi harekeyi koyacağız? Tü. Dudaklar öne. O zaman ötre harekesi. Hadi hep beraber okuyalım. E, B, Tü. E, B, Tü. E, B, Tü. Çok güzel. Bozalım, bozalım, bozalım. Sıradaki kelimemiz Sü, B, T. Sü, B, T. Üç noktalı Sü. Ötre harekeli. B. Üstününü koyalım. T. İki noktalı T harfimiz. T dediğime göre ayakkabısını koyalım. Hadi beraber okuyalım. Sü, B, T. Sü, B, T. Çok güzel. Bozalım, bozalım, bozalım. Evet, şimdi yeni kelimelerimizi ekleyelim hadi. H, B, Ü. H. Koca göbekli H harfimiz.
Üstününü koyalım. B. Artık B'yi tanıyoruz zaten. Ü. Elif harfimiz. Dudaklarımız öne gidince tokasını takıyoruz. H, B, Ü, H, B, Ü. Çok güzel. Bozalım, bozalım, bozalım. Şimdiki kelimemiz H, C, B. H. H harfimizi koyduk. Bir tane ayakkabısını koyduk. C. Nerede C harfimiz? Göbeğinde bir tane noktası var. Şapkasını da taktık. H, C, B. Dudaklar öne. Tokasını da takınca H, C, B, H, C, B. Çok güzel. Evet, şimdiki kelimemiz H, B, Sü. H. Bakın boğazımı hırlatıyorum. H. O zaman noktalı olan H. Ayakkabısını koydum. B. Şapkasını taktım. Sü. Üç noktalı. Tokasını da taktım mı? H, B, Sü. H, B, Sü. Çok güzel. Hadi. Ya da şöyle yapalım. Ben yazayım, siz okuyun. Hadi bakalım. Tam tersi yapalım. Size hiç söylemiyorum ne yazdığımı. Hadi bakalım siz bilin. Hadi okuyun bakalım. Evet. T, H, E. Bilenlere alkış. Bilemeyenlere de alkış. Çünkü bilemeyenler de öğreniyor değil mi? Bozalım, bozalım, bozalım. Size bir tane daha sorayım. Soruyorum. Evet, hadi bakalım okuyun.
Ne olabilir sizce? C, B, Ü. C, B, Ü. Harika. Harikasınız çocuklar. Birçok kelime okuduk sizinle. Artık bu harflerimizi pekiştirdik. Bundan sonra yeni harflerimiz olan bir sonraki dersimizde şöyle dal ve vel harfimizi öğreneceğiz. Ve ondan sonra bunları öğrendik mi yine kelimeler okuyacağız sizinle. Tebrik ediyorum sizi. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.